Burada Igor'la işte bir roller dönüyor.
Uzak dönecek. Tamam.
Ee, Igor'u kaçırıyor bak bu tayfa.
Efendim beni nasıl tanımazsınız?
Voldemort'un tayfası bunlar.
Yemek yaptım. Üç tane öğrenci getirdim.
Neyse şeyin karakteri de Bisküvit de böyle adam götürüp para kazanıyor, tamam mı?
Yani
Sonra burada bizi buluyor.
altın... Koşun. Aa, ne yapıyorsun?
Bak bak burada başlıyor olaylar.
Onları kurtarmamız lazım.
Bayılttılar mı?
Evet.
Bak bak. Ay.
Uzak dur.
Öğretmen lan o.
<laughs> Kim yaklaşsa vuruyorsun.
Kaçın kaçın.
Ya bu bu arada hoş bir şey değil yani hani.
Bu taraftan. Igor orada.
Profesör değildir canım o.
Katliam dört mü?
Ya yok yok.
Ya biz on bir yaşında yeni büyücüleriz ama arkadaşımız da kaçırmışlarsa gideriz değil mi yani? Görüntü kalitesi biraz kötü. Tamam izleriz abi Katliam dördü.
Koşun. Aa, ne yapıyorsun?
Şey, <clears throat>
Evet.
Bu pufferlardan.
Igor'u kurtaracağız.
Nerede Igor?
Asalarınızı çıkarın.
Bir saniye ama e, bir saniye. Az toplanın, e, bir şey lazım. Az dur, gelin gelin. E, şimdi bu zorunlu. E, nereye gidiyoruz tam olarak?
Ya ne çalıyor ya?
Ya arkada gitar çalıyor adamın şeyinde.
Nereye gidiyoruz?
<laughs>
Ormandaki Hogwarts
Hogwarts
Ormana mı?
bakın, evet.
Quidditch'e mi ormana mı?
Bisküvit biliyormuş yerlerini.
Ormanın içine Igor orada, hadi ya.
Çabuk zaman kaybetmeyelim.
Tamam tamam, bir saniye. Hayır hayır.
Arkadaşım orada. Hiçbir şey umurumda değil.
Zorunlu yok yok zorunlu.
Arkadaşım orada kim hiçbir şey engel olamaz diyor bak.
<laughs> Zorunlu bir şey yapmamız lazım.
<laughs> Bunu senin gözünden görmek lazımdı ya.
Keşke kayıt alsaydım ya.
Koş Sarıhain.
Sorry.
Merak etme.
Sen bizim işini hallet.
Bunu bırak, bunu bırak.
Hadi gel. Ya.
İnsan atası geliyor o gıdıklama büyüsünü.
Tamam bakın, e, bu durum.
<coughs>
Hadi halledelim şu işi.
Vodka operasyonu.
<chuckles> Hadi halledelim şu işi.
Sen biliyorsun değil mi Rükte Sempra'yı?
Bak ağzına sıçıyoruz çocuğum bak. <laughs> Deli ediyoruz niye bilmiyorum ama.
Yapmayın.
Hadi biz de birlikte.
Oradalar, oradalar.
Şimdi güya orman çok karanlık arkadaşlar, tamam mı?
Bakın. Çok karanlık, dur göremiyorum.
Osman Hoca'nın kızı.
Oo, orman niye bu kadar karanlık?
<laughs> Allah Allah.
Hiçbir şey görmüyorum.
Dur hemen. Lumos.
Aa! Pardon. Seni bir ölüm yiyen sandım.
Baba orada bam.
Oha!
Baba <laughs> flyby amına koyayım. Yani
Igor geldik.
<laughs>
Abi şaka gibi.
Igor geldik.
Ben bağırıyorum orada duyulmuyor.
Bak.
Haydi aslanlarım, haydi aslanlarım.
<laughs> Ya on bir yaşındaki bebelerin daha iki tane büyü öğrenmişler amına koyayım. Bizi arkada kıstırdılar bu arada.
Harry Potter yapsa bir şey demezler.
<laughs> Dur diyor bak burada.
Dur. Dur.
Burada müda O C müdahale gelecek artık mecbur.
Daha çok küçükler.
Daha çok küçükler diyor.
Arkadaşım iyi misin?
Umurumda değil. Umurumda
Bir şey söyleyeceğim.
Admin kızmış, duyuyor musun?
Ee, Rol çevirmek değildi.
Umurumda değil diyor.
Ben şunu açıklayayım. Yani normal şartlarda gerçekten bu evi bulamaz, bu eve gelemez, bu evdekilere hizmet
Efendim?
Ha ne oldu? Tokatlandınız tabii, hemen bu eve gelemez gidemez. He?
edemezsiniz. Bu mümkün değil. Bunun için yani bu rol çeviren arkadaşların bir hatası olmuş olsa gerek. Çünkü hani on iki yaşındaki bir kızın Hogwarts'tan para için öğrenci kaçırması gerçekten çok saçma.
Adam haklı tabii lan, manyak mısın? Bizim yaptığımız Fail R P'nin zirvesi yani.
Bu arkadaşları bir toplayalım generalim.
Senin neyine amına koyayım?
Ben onlarla konuşma yapmak istiyorum.
Abi çok saçma. O zaman sabahtan beri yapmayacaktık bu işi.
Sizin ne,
Bu konuda da bu taraf haklı. Siktirin, R P'yi sorgulamıyorum. Bana ne amına.
ne işiniz var burada?
Bak şimdi burada tek tek ya, biz arkadan yakalanıp geliyoruz. Bak şimdi bak bak bak. Yağız'a bak.
Yanlış oldu bu arada.
Yağız'ı bağlamışlar.
Benim hiçbir alakam yok.
Abi hani burada bizim Voldemort'umuzu oynayan arkadaşımızın sorunu var.
Beni zorla getirdiler.
Yani hepimiz söyledik yapmayın böyle bir R P girişmeyin.
Gelin sen sana kadar da
Efendim bir gelir
Çok saçma.
bularız dediler.
misiniz acaba? Efendim bir gelir misiniz?
Yok yok yok.
Yok.
Burada sizin yapacağınız bir şey yok abi.
Yani şöyle söyleyeyim.
Arkadan da ben geliyorum bak.
E, sabahtan beri dönen bir şeydi.
Üzüntülü üzüntülü.
Yani biz bilseydik. Ya bizlik bir şey değil yani.
Biliyorum biliyorum abi, yani abi dediğim gibi sizin bir hatanız yok burada.
Ha okey tamam.
Hani bizim o Voldemort'u oynayan arkadaşımızın hatası kesinlikle burada.
İki dakikada Voldemort'un çeteyi çökerttik abi.
Şöyle bir şey düşünüyorum.
Düşünsene abi, yani on bir yaşındaki öğrenci gelip Voldemort'un çetesini çökertiyor.
Harbiden.
<laughs> Düşünsene abi diyor, on bir yaşındaki çocuk gelip Voldemort'un çetesini çökertiyordu. Filmde de böyleydi. Mümkün değil. Mümkün değil. Bize sadece Igor'un kaçırıldığı söylendi.
Lordum ben bir şey diyeyim mi? Efendim.
Yok yok abi, zaten hani diyeceğimiz bir şey yok. Çok saçma.
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Voldemort oynayan hani senin
Siz burayı nereden buldunuz?
Ama ben saldırmadan önce ben...
Hayır, Voldemort'un suçu bizim değil.
Hayır.
Eee Harry Potter yapıyordu.
Şu an bir dakika.
abi zaten şöyle bir problem var.
R P off mu şu an?
Hani
Bir dakika.
Şu an R P off konuşuluyor bu arada.
yani bilmiyorum, rollback yer rol yok yok konuş konuş abi, şu an problem değil.
Sizde, sizde var mı böyle bir şey? R P off deyip konuşabiliyor muyuz yoksa yasak mı? Ha yok biz ya, ha.
Hani rollback yer büyük olasılıkla, çünkü şöyle hani e, senin koluna dövme yapıp ölümyen yapması bile çok saçma. Çünkü daha on bir yaşında bir öğrencisin, o hani rol yapmak için rol
İşte
O Elraenn.
yaptı büyük olasılıkla orada.
<laughs> hayır abi, Elraenn muhabbet olmamalı işte yani o.
Evet evet, ben de bunu istiyor istemiyordum zaten en başında. O hani zaten biz serbazız normalde. Burada bile kuzen de.
Hani rol yap, yapın diye gir- girdik.
Alemler ya.
Sıkıntı yok. Yani biz zaten uza biz sandık ki
Bir dakika Lucifer'cığım.
Benim bir fikrim var.
Puffer'lar puffer'lar sıkıştırdı sandık.
Cidden çok önemli bir fikir. Ben alayım bunları teker.
Bizde on bir yaşında muhabbeti yoktu ya. Herkes büyük.
Hani Voldemort hani
Orman bir saniye konuşacağım.
Böyle bir şey yapalım. Ben
O rolü de iptal edin.
<laughs>
Olmamış gibi davranalım.
Tamam biz o zaman Voldemort'la hiç karşılaşmadık.
bak bir şey diyeceğim.
Ben en azından.
Yani defa diye geçtim.
Yani beş senedir beş senedir
Bak bak muhabbet.
Yakaladım bu sefer.
Yok
Yok yok o
Dinle muhabbet dinle burada.
Ne oldu ki? Böyle bir şey yaşanmadı.
makroları yanlış kurmuşum ben.
Tamam tamam tamam.
yanlışlıkla oldu. Hadi gidelim hadi. Koşun koşun. Bir tane daha atarsak warn yiyeceğiz, gidelim.
Bir şey diyeceğim. Alparslan'ı devirdik ya lan iki dakikada.
Siktir siki kırık bir tane büyüyle.
Ben beş senedir beş senedir yıkamadım bu evi. <laughs> Bir senede yıktılar evi.
Ama gelişimiz çok iyi değil mi Allah Allah.
Uzak Igor baktım böyle diyorlar.
Ya tiplere bak nasıl gelip burada.
Ne? <laughs> Yüreklere bak. Ne? Igor'u mu kaçırmışlar?
Igor'u Igor'u verin.
Çok iyiydi ya. Ses az, videonun sesi az arkadaşlar.
Igor'u.
Ne yapayım? Götümle ses mi ekleyeyim?
Bizim alakamız yok abi. Bize verdiler bu rolü yani.
Bak şimdi. Bir rol başlatacağım ben. Bu sefer kayıp eve gelebiliriz. Sakin olun. Geleceğiz buraya. Bir daha geleceğiz buraya.
Siktir et banlanırız boş ver.
Bak gene.
<laughs> Bir şey olmayacak.
<laughs> Siktir et bunu.
Gel gel abi gel.
on bir yaşında bebeğin ne işi var burada ya?
Öyle işte. Yani dünkü hikayen... Şimdi dün ne oldu? Anlatalım da üzerine koyarız.
Dün bir de bu Voldemort rolünden sonra beşinci sınıfların hepsiyle V S attık. Birinci sınıflar olarak tokatladık.
Ya onu siktir et. Hani o biz şimdi bak bu küçük ee, adam tipleri var ya, skinler, çocuk skini. Ee, tamam oğlum katliam dört açacağım arkadaşlar.
Hı hı.
Gözünü seveyim, spamlamayın. Dur bir sözüm bitsin. Bu küçük skinler yeni eklenmiş. O yüzden böyle biraz kapışırken büyük skinlere göre avantaj sağlıyor. Çünkü küçüksün.
Avantajlı.
Ee... <clears throat> Eyvallah montajercim, teşekkür ederim. Ne oluyor katliam dört yazınca yüz elli defa anlamıyorum ki. <clears throat> Öyle yani dün ne oldu?
Ee,
Söyle Grep söyle.
bir şey olmadı ya, mikrofon açık kalmış.
Ha.
Ben bayağı oynadım abi. İkinci sınıfın ucundayım falan, üçe gideceğim.
Ha. Biz de öyleyiz.
Ee, şey işte sizin bu e, patlattığınız adamlar var ya, ben onlara çalışıyordum. Yani Bettak'lı onlar Bettak oluyor işte, kötü polis oluyorlar.
Ha.
G T A'daki mantıkta. Ben onlara çalışıyordum.
Tamam.
Beni kovdular.
Ya, ya abi zaten bak normalde daha birinci sınıfa gelmiş on bir yaşındaki bir Hogwarts'lının kalkıp da Voldemort'un tayfasıyla öyle kolay kolay iş yapması zaten mantıklı değil.
Kovarlar tabii oğlum. Senin gibisin yeni attılar.
Bir süre sonra oluyor. Neyse bunu sorgulamak bize düşmez. Burada yönetim var. O kişilerin belki hataları veya kendi planlarıdır. O bizi bağlamaz da. Şimdi ben izleyiciye olayı anlatacağım dünkü. <clears throat> Neyse. Şimdi bakın arkadaşlar, oyunun mantığı şu. Garry's Mod'un bir modu bu. Unuttuğum bir şey olursa söyleyin Rane.
Okey abi.
Geliyorsun normalde bayağı filmdeki gibi o seçmen şapka falan var ya, senin hangi haneden olduğunu seçiyor. İşte ee, safkan mısın yoksa yarı insan mısın? Bunların hepsinin e, random bir şekilde veriliyor bu. Ondan sonra başlıyorsun okula. Deli gibi dersler var. Bayağı bayağı sıra sıra bir sürü ders var. Ee, gireriz birazdan derslere. Hiçbir büyün yok başlangıçta. Asanı alıyorsun. Sana özel bir asa çıkıyor. Benimkisi kaç santimdi lan? otuz küsür santim bir asa çıktı.
otuz otuz.
otuz iki öyle bir şeydi abi.
otuz iki <laughs> Burak da diyor benimkisi niye on altı santim çıktı amına koyayım diyor.
<laughs>
E, evet dersleri falan çok güzel anlatıyorlar.
<laughs>
Emek vermişler. E, hatta biz böyle hani yarın öbür gün böyle bir şey açsak bu dersleri anlatacak kişileri hayatta bulamayız dedik kendi aramızda. E, yap ya da kendi bizim içimizden biri bunu yapamaz yani, mümkün değil dedik. Bir de bu dünyayı da sevmen ve takip ediyor olman lazım.
Yok.
Aynen.
E, sunucun ismi ne? Neydi lan sunucu?